Toplum destekli polislerden miniklere seminer. Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen doğruluk ve dürüstlük konulu çalışmalar kapsamında Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği ekipleri tarafından İslim Marifoğlu İlkokulu öğrencilerine seminer verildi. Konuyla ilgili anlatımda bulunan polisleri dinleyen öğrenciler seminere yoğun ilgi gösterdiler.
Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği görevlileriyiz. Okulunuzun yapmış olduğu doğruluk ve dürüstlükle ilgili projesine destek vermek amacıyla sizlerle buluşmak niyetiyle geldik. Öncelikle şunu söylemek istiyoruz. Ee, doğruluk ve dürüstlük herkes için, her toplum için, sağlıklı toplumlar ve sağlıklı yaşam için olmazsa olmazlar arasındadır. Doğruluk ve dürüstlük adına bizler polis olarak mesleğimize yeni başladığımız zaman doğruluk ve dürüstlükle ilgili namus ve şeref sözü vererek ant içiyoruz. Diğer mesele e, doktorlar olsun. Doktorlar da Hipokrat yemini yaptıkları zaman yine doğruluk ve dürüstlük adına yemin içiyorlar. Diğer meslek gruplarından olsun, askerler olsun, tüm kamuda doğruluk ve dürüstlüğün yeri ve önemi oldukça fazla. Bu kavram üzerinde bunlar vazgeçilmez e, unsurlar. Bunların doğru olarak anlatılması, e, böyle bir projede dile getirilmesi gerçekten e, çok önemliydi ve bunda da katkıda olmak, buna katkıda bulunmaktan da bizler de e, sevinçliyiz. Öncelikle çocuklar biz e, e, şunu sizlere söylüyoruz. Hayatınızda her aşamasında, eğitim görmüş olduğunuz okullarda öğretmenlerinize, aile büyüklerinize, kendi arkadaşlarınıza karşı her zaman için doğru olmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi ileride kazanımı kesinlikle olmaz. Bundan dolayı etrafımıza ve insanlara karşı e, doğru olmamız, dürüst olmamız gerekiyor. Aynı zamanda biz size polislikle de ilgili bu konuda bilgi vermek istiyoruz. Mesleğimiz yaparken biz doğruluğu ve dürüstlüğü en öne almak kaidesiyle yapıyoruz. Çünkü mesleğimizin olmazsa olmazları arasında yaptığımız işin tam anlamıyla doğru olması ve yaptığımız işte, işte dürüst olmamız gerekiyor da onların günlük yaşantılarını kolaylaştırmak için konularla ilgili olarak el ilanları ve broşürler bastırıyoruz. Vatan tanımadığınız insanlar, bir başkası gelip de işte annen baban e, seni okuldan alman için beni gönderdi dediği zaman hiç tanımıyorsanız bunlara itibar etmiyorsunuz. Bu tür durumlarda olduğu zaman yapmanız gereken, eğer okul civarındaysanız okul müdürüne veya öğretmenlerinize konuyu olduğu şekilde doğru ve dürüst olarak, yani eksik bırakmadan anlatılması gerekiyor. Eve de gittiğimizde ailemize bu konuyu bildirmemiz gerekiyor. Tanımadığımız insanlarda hiçbir şekilde ne yardım alıyoruz ne de uzak duruyoruz.